Bu videoda giriş çıkış raporunu anlatacağım. M L programlarında giriş çıkış raporu programın temel ve en çok kullanılan raporlarından biridir. Günlük işlemler veya atölye çalışması menüsü olan modüllerde bu rapor kullanılabilir. Bu rapor, barkodsuz stoklar, altın, hurda, gümüş, platin, ziynet, taş ve nakit stoklarının, belirli tarih aralığında, stok envanterini kontrol etmemizi sağlar. Ayrıca, altın, gümüş, platin, ziynet stoklarının, belirli tarih aralığında, giriş ve çıkış işçilik maliyetlerini görmemizi sağlar. Şimdi raporu nasıl kullanabileceğimizi birlikte görelim. Ana menüde raporlar menüsüne tıkladığımızda, açılan menüde giriş çıkış raporuna tıklıyoruz. Önümüze gelen giriş çıkış rapor bilgilerinde, ilk başta olan rapor adı kısmı yer almaktadır. Burada özel tasarım yapılmış rapor dosyaları listelenmektedir. Bu alanı boş bıraktığımızda, kıstas sonuçlarını önce program ekranında görürüz. Bir hesabın adını veya numarasını, soru işaretine tıklayarak, seçip veya yazarak sadece bu hesabın stok hareketlerini görebiliriz. Bölge kodu seçerek, sadece bu bölgeye ait giriş çıkış raporu listeleyebiliriz. Firma kodu ile, hesapların müşteri veya atölye olmasına göre ve firma ana kodu ile de, ana hesap kodlarına bağlı, varsa alt kodlar seçerek listeleyebiliriz. Rapor türü ile, seçim sonrasında listelenen bilgileri, görsel olarak giriş çıkış ve maliyet olarak listeleyebiliriz. Giriş çıkış seçeneği seçildiğinde, belirli tarih aralığında, altın, hurda, gümüş, platin, ziynet ve nakit stoklarının, devirli envanter raporunu göstermektedir. Ekran butonuna tıkladığımızda, ilk stok, giren, çıkan, olmalı ve stok durumu, sütunları görülecektir. Maliyet seçeneği seçildiğinde, altın, gümüş, platin ve ziynet stoklarının vermiş olduğunuz tarih aralığında, giriş çıkış miktarı, işçilik tutarlarını ve farkını göstermektedir. Fiş numara aralığı ile, işlemlerde fiş numarası kullanılmış ise, fiş numarası yazılarak listeleme yapabiliriz. Personel ve pırlanta bölümünde, dahil veya değil seçerek, personel işlemlerinde yapılan işlemleri ve pırlanta stoklarında kullanılan altın, gümüş ve platin giriş çıkış işlemlerini istenirse rapora dahil edebiliriz.
Atölye özel kod bir, iki bölümünde, dahil veya değil seçerek, atölye bölümleri ile ilgili giriş çıkış işlemlerini rapora dahil edebilir, özel kod ise yalnızca istediğimiz atölye bölüm kartlarını rapora dahil etmek için kullanılır. Tezgahtar, hanut alanında ise, seçerek sırasıyla tezgahtar, rehber ve hanutçu kartlarının dahil olduğu işlemleri listeleyebiliriz. Şube seçeneğinde, şube numarası seçerek veya seçmeden hemen yanında, dahil ve değil seçeneği ile, işlemlerin sadece merkez veya şube veya hepsi olacak şekilde listeleyebiliriz. Satış konsinye seçeneği ile, üst kısımda girilen kıstasların, satış işlemlerinde mi yoksa, konsinye işlemlerinde mi listeleneceğini seçmiş oluruz. Tarih aralığı ile, belirli bir tarih aralığını, işlem görmeyen stoklar ile, belirtilen tarih aralığındaki işlem gören veya tüm stokları seçebiliriz. Yazıcı butonuna tıklayarak veya klavyeden aynı anda Alt ve Y tuşlarına basarak, rapor türüne göre ayarlanmış olan, standart rapor ile kağıt çıktısı alabiliriz. Rapor çıktısını, P D F olarak kayıt etmek istiyorsak, yazıcı butonuna basmadan önce, klavyeden F on iki butonuna basarak, bilgisayarda tanımlı yazıcılar listelenir. Burada tanımlı P D F yazıcısı seçilir. OK butonuna tıklandıktan sonra, tekrar yazıcı butonuna tıkladığımızda, P D F için dosya ismini vererek bilgisayarda istediğimiz bir klasöre kayıt yapabiliriz. Ekran butonuna tıklayarak veya klavyeden aynı anda Alt ve E tuşlarına basarak, kıstas sonuçlarını liste şeklinde görebiliriz. Bu formun alt kısmında, ekran butonuna tıklayarak, ilk ekranda seçtiğimiz rapor türüne göre kağıt çıktısı alabilir veya P D F olarak kayıt edebiliriz. Yazıcı butonuna tıklayarak veya klavyeden aynı anda Alt ve Y tuşlarına basarak, rapor türüne göre ayarlanmış olan standart rapor ile kağıt çıktısı alabiliriz veya P D F'ye kayıt edebiliriz. E S C butonuna tıklayarak veya klavyeden E S C tuşuna basarak bu ekrandan çıkabiliriz. Son olarak basit bir örnek sorgu oluşturalım. Tarih aralığını girelim, ekran butonuna tıklayalım. Karşımıza yazdığımız tarih aralığında, stokların sırası ile stok kodu, ilk tarihten bir gün önce kayıt edilmiş stok miktarı, ilk stok miktarı, iki tarih arasında giren ve çıkan miktarı, ilk stok giren ve çıkan miktara göre olmalı stok alanını, son olarak da son tarihe ait olan stok durumunu görebiliriz. Anlattığımız gibi ekran ve yazıcı butonuna tıklayarak sonuçları yazdırabilir, E S C butonuna tıklayarak ekranlardan çıkabiliriz.